Merhaba arkadaşlar, L G S'nin Nabzı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çarpanlar ve katlar. Arkadaşlar konularımız tamamen M E B'e göre. Şurada göreceğimiz başlıklara bakıyoruz. bir. Pozitif tam sayıların çarpanları. iki. En küçük ortak kat yani ekok. üç. En büyük ortak bölen yani EBOB. Küçük küçük notlarla derslerimize devam ediyoruz. Pozitif bir tam sayının pozitif tam sayı çarpanları aynı zamanda bu tam sayının tam bölenleridir. Ne demek istiyorum? Birazdan örnekle açıklayacağım. İkinci notuma bakıyorum. bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Mesela iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç böyle devam ediyor. Bunlar asal sayılar. Niye? Çünkü bunların birden ve kendisinden başka pozitif tam böleni yok. Mesela şöyle iki şuraya çektik. Pardon, yediyi şuraya çektik. Bakıyoruz yedinin çarpanına. Bir bir var, bir yedi var. Ya da bölenlerine de diyebiliriz. Bölenlerine bakıyorum. Bir bir var, bir yedi var. En küçük asal sayı iki. Sorularda çıkar karşımıza. Çift sayılardan sadece iki asal sayıdır. Şöyle bırakıyoruz bunu arkadaşlar. Az önce dedik ya tam sayı çarpanları. Şimdi otuz sayısının tam sayı çarpanlarını bulalım birlikte. Şöyle otuzu ele aldığımızda otuz nasıl çarpanlarını ayırırım? bir ve otuz, iki, on beş, üç, on, beş, altı. Başka var mı? Yok. O zaman otuz sayısının pozitif tam çarpanları bir, iki, üç, on, on beş, otuz şeklindedir. Yani şurada küçük bir not da yazmışız arkadaşlar. Bu çarpanların bazıları asal, mesela iki, bazıları da asal değil. Mesela otuz, on beş. on iki sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. bir, on iki yine, iki, altı, iki çarpı altı on iki, üç, dört şeklinde yazıyoruz. Ve bunun da on ikinin de asal, pardon, on iki sayısının da pozitif tam çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, on iki şeklindedir. Başka bir notumuz var. Yani açıklama, not dedim mi? Açıklama. Parça parça böyle konuyu tamamlayacağız. Bir pozitif tam sayı asal çarpanları çarpım şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma denir. Mesela yirmi sayısını ele alalım. yirmi sayısının asal çarpanlarını bulalım ve üslü bir şekilde yazalım. Şimdi yirmi en küçük asal sayımız iki. ikiden başlıyoruz. iki, yirmide iki on defa var. iki olmaz artık.
iki geçtik. Yine iki yazıyorum. onda iki, beş defa var. iki bitirdikten sonra sonraki asal sayımız üç. Ama bakıyoruz ki üç yok. üç işime yaramaz. Son, ondan sonraki beş. beş diyorum ve bir. Tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. Mesela asal çarpanlar, asal sayılar şeklinde yazacağım ya. Asal çarpanları. iki, üç, beş, yedi şeklinde gidecek ya. Ama burada mesela üç benim işime yaramıyor. Çünkü içinde üç yok. beş dedim ve bitirdim. O zaman iki üzeri iki, bak bir, iki tane iki var. Çarpı beş üzeri bir, o da yirmi. Arkadaşlar tam sayı çarpanlarını ayırdıysak, anladıysak konuyu şöyle tekrardan soruya bakalım. Bu soruyu anladıysak yavaş yavaş ekoka doğru gidelim. En küçük ortak kat demek ekok ve elektrik işaretimizi de yapmışız. L G S'nin nabzı kanalıyla uçuşa geçeceğiz birazdan. İki sayının en küçük ortak katı ekok şeklinde ifade edilir. Mesela on ve on beşin katlarını bulup en küçük ortak katı, niye en küçük diyorum arkadaşlar? Dikkatinizi çekiyorum. on ve on beşin bir sürü ortak katı var. Bana lazım olan en küçük. En küçüğü nasıl buluyorum? on ve on beşi yazıyorum. Yine asal sayılarımı sırayla yazarak gidiyorum. iki yazdım. Şöyle kalemi değiştireyim görünsün. iki yazdım. beş, on beş. Çünkü bölemediği için arkadaşlar eğer bölemiyorsa aynısını yazıyoruz. Bölemiyorsa aynısını yazıyoruz. Tekrar on beş üçe böldük. beş, beş üçe bölünmüyor. Yani katı değil. Bölünüyor da katı değil. Kalsın. beş şeklinde. Tekrardan beş diyorum. bir, bir diyorum. O zaman ekok diyorum. on, on beş, otuz. Şöyle bir bakalım. on ve on beşin gerçekten en küçük ortak katı otuz. Bunu örneklerle çoğaltacağız. Küçük parçalardan büyük parçalar elde ediliyorsa ekok kullanıyoruz. Bak burada mesela biz iki küçük parça kullandık. Ortak katını bulduk. Mesela bunu biraz daha günlük hayatta bir soruyla devam ettirelim. Şöyle Davut ve Yusuf oturmuşlar, akşam sıkılmışlar, bir oyun oynayacaklar. Oyunun ismi de ayrı ayrı. Davut diyor ki ben bilyeleri dokuzar dokuzar atacağım torbaya. Yusuf diyorsa, Yusuf da diyor ki ben on ikişer on ikişer atacağım. E diyorlar ki biz aynı rakam, yani ağzımızdan aynı rakam çıktığı zaman duracağız. Mesela ben beşer sayıyorum, sen üçer, üç ile beşin ortak katı on beş, on beş dedik ya, orada duracağız.
Buna göre Yusuf ve Davut hangi rakamda duracaklar? İkisinin ortak rakam. Bu da ekokla, yine ekok dokuz ve on iki diyorum. dokuz ve on iki diyorum tekrardan. En küçük asal sayım iki, iki ile başlıyorum. dokuz, altı. Tekrardan bak iki var, iki daha kullanabilirim. iki diyorum, üç diyorum, dokuz, üç diyorum, bir, üç, üç diyorum, bir. O zaman ekok dokuz, on iki eşittir. Ekok dokuz, on iki eşittir. Arkadaşlar biraz düzenli yazmıyorum. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki, o da eşittir. dört çarpı dokuz, otuz altı. Demek ki Yusuf'la Davut otuz altı sayısında duracaklar. Başka bir soru formatına, tipine geçiyoruz. Büşra elindeki gülleri sekizer ve onar sayıp kova koyuyor. Her defasında Büşra'nın elinde bir tane gül arttığına göre, Büşra'nın elinde bir tane gül artıyor. Buna göre Büşra'nın elinde en az kaç tane gül var? Bak yine en az diyor. En az. O zaman ne diyorum? Yine bak ne diyor? Sekizer ve onar attığına göre. Ekok sekiz ve on diyorum yine. sekiz ve on. Şöyle sekiz diyorum. on diyorum arkadaşlar. Yine ikiden başlıyorum. Şöyle rengimi değiştireyim. ikiden başlıyorum. iki dedim. dört. iki dedim. beş. iki daha kullanabilirim. iki dedim. iki. iki dedim. beş. iki dedim. bir. Yine beş çünkü bölünmüyor. Yani katı değil. beş diyorum. bir. O zaman ekok, ekok sekiz, on eşittir iki çarpı iki dört. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı beş kırk. Büşra'nın elinde kaç tane gül var dedim. E, bir tane de arttığına göre kırk artı bir en az. En az kırk bir tane gülü var Büşra'nın. Soru anladık mı arkadaşlar? Ekok sekiz on diyoruz. Mantıken de şey yapabiliriz mesela, sağlamasını yapalım. sekiz ile onun ortak katı, en küçük ortak katı kırk olur. Bir de arttı elinde kırk bir.
Peki hocam, biz bu ekoku nerede kullanıyoruz? Markette mi kullanacağız? Parkta mı kullanacağız? Biz bu ekoku gruplardan bütünü bulma, farklı sayılardan yani bütünü bulma. Az önce ne dedim? Dedim ki on ve on beşin en küçük ortak katı dedim. Yani otuz dedim bak. Küçükten büyüğü elde ettik. Farklı zamanda çalan ziller. Eğer zamanımız yeterse zil sorusu gelecek. Dumanlı bir soru. Yani duman çıkartacak bir soru. Farklı günlerde tutan nöbetler. Aynı günde tutan nöbetler. Bu nöbet sorularında biz ekoku kullanıyoruz. Arkadaşlar zamanımız yeterse biz ekokla ilgili dumanlı bir soru çözeceğiz. Şimdi en büyük ortak bölen diyoruz. En büyük ortak bölen. Ekok neydi? En küçük ortak kat, en büyük ortak bölen yani EBOB. Şöyle baş harflerini alıyorum. E, B, O, B. EBOB. Büyük parçalardan en küçük parçalar elde ediliyorsa biz buna EBOB diyoruz. Ve EBOB bulunurken yine ekokta kullandığımız mantığı kullanacağız. Bu sefer de en küçük böleni bulacağız. Mesela dedik ki Mesela dedik ki on iki ile yirminin EBOB'unu bulalım. EBOB'unu bulalım. iki dedik. altı. Burada dikkatinizi bir yere çekeceğim. iki dedim. on. Bakınız arkadaşlar. iki hem on ikiyi böldü hem yirmiyi böldü. O zaman yıldızı atıyorum. Çünkü EBOB'da bölenleri tek alacağım. Tekrardan iki diyorum. Ne diyor? iki dedim. üç oldu. beş oldu. Bu da böldü arkadaşlar. Neyle devam edeceğim? üç diyeceğim. bir, beş, beş diyeceğim. bir. Bak bu da ikisini bölemedi. beş de ikisini bölemedi. O zaman EBOB, EBOB on iki, yirmi. Çok özür dilerim arkadaşlar diyorum. O da iki çarpı iki, dört olur.